Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Tomato Savaşı, Savaşı Parti otuz altı. Görmüş olduğunuz gibi bütün ırkın üyeleri var. Ama ben da e, şey bu kardeşlerden de güçlüyüm. Çünkü video e, her her şey şey e, bu kanalın yapımcısıyım. <clears throat> e, ben de bu kanalın bu serisinin en güçlü şeyiyim. Ve kardeşim de. Evet, evet. Ü, ü, biz de pumpkinlere düşmanız. Ü. Peki tamam, hiç uzatmayalım, hemen başlayalım. Part otuz altı bu arada. Ne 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 ne. İşbirliğini kabul ediyor musun? Evet, ediyorum. Ne? Kabul ediyorsun değil mi?
Yiğit.
Evet.
Kitabı çalıştın mı? Kitap okudun mu? Söyle. Ha?
Düt düt. Hayır, gitmem lazım. Düt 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 dur. Dur. Nest. Hemen şuraya gidip kaçmam lazım. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Dur. Ne? Hayır. Beni sıkıştırdılar. Öleceksin. Ölmeyeceğim. Hayatta kalacağım. İşin altı kardeşim. Tamam kardeşim. Tız. Ah. Şimdi öleceksin sen. Aa, kardeşim yardım et. Edemem. Kendi başın çaresine bakabiliyorsun. Aa. Ih, yeter. Hayır. Ne? Leş. Git e, işçi Mustafa Melon'u çağır. Tamam efendim. Şöyle gideyim. Ben ne yapacağım şimdi? Bunu da çok içiyorum. Artık bırakacağım lan şunu. Çok zararlı bir şey. Tamam, kırdım. Artık bunu içmeyeceğim. Çok zararlı bir şey çünkü bu. Hadi gel lan. Beni çağırmışsınız efendim. Evet, seni çağırdım. Bundan sonra <clears throat> diğer işçiler de sana bebek dese, hiç çalışıyor musun, çalışamıyorsun dese, fakir de dese kavga etmiyorsun. Sen, onlar da sen de kavga etmiyor. Anladın mı seni ahmak? Anla, anladım efendim. Şimdi git, gözüm görmesin seni. Nükleer bomba, normal bomba hazır. Şimdi sıra onları beklemekte.
Bu bomba mı?
Dokuz buçuk saat sonra. Hala gelmediler. Gelin artık ki buradan geçeceğiniz gibi gözüküyordu koordinatlarda. Ya ben gidiyorum. Bu gelecekler, bunların gelecekleri yok. Tuku tuku çukulu çuku. Heh, geldiniz. Çuku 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 çuku. Beyler koşun. Onun da tomutu anladın ama. Ben öyle yaşıyorum ama yanıyorum. Leş. Leş. Tomato bebekleri.
Olur.
doksan beş kuruş var.
Dudak damak yarığı mevcut mu?
Öyle bir para yok ki. Mal. Doğru lan. Doğru, doğru lan.
Olur.
O zaman yirmi beş kuruş. Öf, tamam, bir dakika çıkartıyorum.
Ototik.
Al.
Çocuklarda kulak kanalı, kulak kepçesi ve şakak bölgesinin tetik içeren yüz bölgesinde biçimsel bozukluklar var mı?
Senin ben beynini.
Çevir. Çek ağzı yüzünü.
Pışt. Al şunu.
Ölüyorum kız.
Ah. Neden yaptım bunu?
Yüzüme bak bakayım. Okul öncesi dönemde sık geçirilmiş yılda bir iki kez kulak enfeksiyon öyküsü var mı?
Uf.
Söylenenleri sık sık tekrarlatır ya da sıklıkla yanlış anlar mı?
Neyse ben gidiyorum. Melon orada burada.
Anlar mısın?
Aa!
Söylenenleri sık sık tekrarlatır ya da hayır.
Öldü, ben kaçarım.
Hafızayı çeker mi?
Kanka bak şun, şuraya gidelim bence. Burası daha güvenli.
Ses duyduğunda sesin geldiği yönü tayin edebilir mi?
Emin misin? Ee, evet evet çok eminim yani.
Televizyonun diğer aile üyelerini izlediği uzaklıkta yüksek seviyesini izlemekte zorlanır mı?
Peki. Tamam.
Ses duyduğunda sesin geldiği yönü tayin edebilir mi? İşitsel işlem bozukluğu teşhisi konuldu mu?
Hadi gidelim. Peki. Koca fabrika versus biz. Kim kazanır? Biz kazanırız tabii ki de. Koca fabrika bacalar falan düşerse fabrika zarar görür biz kaçırsak. Fabrikanın monitörünü bozmamız lazım. O ne lan? Fabrikanın monitörü diye bir şey yok ki.
Şimdi sen yanıma gel bir. Bu öğretmene git.
Neyse ben giriyorum. Girme oğlum mal.
Yanıma gel.
Ben de giriyorum.
Yarın bunu öğretmenine vereceğiz, kağıdına koyacağız, tamam mı?
Girdim. Şimdi öleceksin. Hayır ölmeyeceğim.
Çak! Harika benim oğlum.
Bunu nasıl yaptım lan ben?
Ahmet.
Neyse bir tane daha tomato gelsin de bir tane daha yapayım.
Hayır.
Hı, geldim. Evet sıra sende.
Ay! Ya biliyor da niye bana şaka yapıyorsun? Gel. Bu ne?
Allah.
Hayır bak.
Oğlum bak.
Bak uçakla başlamış.
Evet o doğru. Sonu ne de bu bak.
Ben kaçıyorum. Oha benim bir sürü elmas.
Hay an.
Hemen bunları alıp evime götüreceğim.
Buraya bak, buraya bak ha.
Oh rahat ya, çok rahat. Ananın ama. Gel kanka şimdi tomatoların üstüne e, şey şey yapacağız. Saldırı. Tam kanka. Ebenin amı.
Yiğit Alp. Çocuk ödev
Ananın ama. Merhaba. Ben hemen kamera açık. Merhaba ben ölmüş bir melon. Şimdi bugün sizlere ana ebesin. Evet evet öyle. <laughs> Değil mi düşman Titan? Evet evet öyledir. Evet evet öyle. Öyle parazitli Titan melon. Evet evet. Nasıl da olmuştu ya. Böyle bir vurmuştum. Ölmüştü tomato. Evet evet çok güzel dostum. Çıkıt düt düt. Vallahi rahatım ben burada. Patlasa patlasa bir tane bomba patlar. Ebe. Gel gel korkma. Tamam geliyorum lan. Tomatolardansınız ya. Daha yeni döndük ama. Titan Corn gelsin mi? Lan. Titan Corn mu? Gelsin bana ne efendim. Ben onu da yenerim. Emin misin? Yenemezsin onu. Ama sen neden hala konuşuyorsun? Neyse. Hayır yapma. Ebenin am. Neyse gideyim. Ananın am. Çun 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 çun. Oha. Titan. Titan me... Pardon. Me melon mu? Pardon bu Titan. Titan ko... Titan ko... Geliyorum Titan Kor. Seni öldürmeye. Tomato Veysel Savaş Parti otuz beş hemen başlayalım. Bu arada sürpriz yeni e, ölmez bir karakter geldi. E, bunu da söylemeyi unuttum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Söyle Gökalp.
Abone olmayı.
Evet evet o, olurlar, evet olurlar. Hadi hadi savaşsana, sen ne duruyorsun burada şerefsiz. Tar. Aa gözüm. Gözüm. Ah. Gözüm istin. Hayır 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 kaçmam lazım.
Hop, nereye gidiyorsun? Hayır, beni yanına çekiyor. Ah, bana dön bakalım. Sen de kimsin? Beni lütfen rahat bırak. Ben ölmez biriyim. Ve kardeşim de yanımda gelecek. Arkanda, tam arkamda. Bak kardeşim tam olarak burada. Merhaba. Lan ama siz birer melon ve pumpkinsiniz. O da beni, o da... Evet. Bizim el sıkıştığımız bir tane fotoğraf var. Onu sana gösterelim mi? Neden gösteriyorsunuz ki? İnan diye. Bak. Ananın ama. Zamanı geldi dostum. Ölme zamanın geldi. Hayır, hayır, lütfen, lütfen bakın. Bak savaş. Oo, dur bakalım. Senin bir yerine neden bir şey olmadı? Aa, nasıl olmadı? Aa, dip. Yes. Kardeşim iyi misin? İyiyim, iyiyim, sıkıntı yok. Ee, tamam, iyi değilmişim. Olduk. Biraz kötüyüm oğlum. Allah, iğne battı. Ya ben bu iğneyi neden şey yapmayı unutuyorum. Neyse. Gidelim mi? Olur. Yanıma gel. Bir dakika. Ama ama bu nasıl olabilir? Lambam? Lambam yanmıyor. Hadi be. Tam olarak lambam patlamış. Ama tamam, gidebiliriz. Tamam, gidelim. Ter gel içime, gidelim. Tamam. Pst. Sar. Çok iş başaracağız. Ter. Heh, demek ki yine bizi ihanet ettiniz. He? Yakında hepimiz sikileceğiz. Aa, lütfen yapma. Aa, aa, silahım bozdunuz. Hayır. Tomato Kralı iki. Diğer iş sende. Anlaşıldı efendim. Miau, ananın amı.
Hop sikelim bakalım. Hop. Hmm, tamam. Efendim kontrol edemiyorum. Hayır. Lan ne oluyor? Kontrol edemiyorum. Ananım. Abo, abo. Abo efendim iyi misiniz? Allah. Normal bir tomatoya dönüş, tomato tuvaletine dönüştüm. Ne yapacağım şimdi ben? Hi hi. Bilmiyorum ne yapacağım. Ne yapacağım? Efendimi de yanlışlıkla öldürdüm. Yangın da çıktı. Ne yapacağım ben şimdi? Hayır. Ne oluyor lan? Şimdi seni tomatoya çevireceğiz. Evet. Ne olmuş? Ne oluyor lan orada? Orada ne oluyor lan? Bir şey yok, bir şey oldu yok. Tomatoya çevirdik bir tane melona. He tamam. Düt düt düt. Düt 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 düt. Oğlum ben bu küçücük şeyimle mi bunun ağzına gireceğim ya? Ha, giremiyorum. Lan bana bir bücür mü dokundu? Neyse. Böyle gideyim. Lan beni ezecek. Ananı. Bana hiçbir bücür dokunmamış. Oğlum benim boyutumda de olmadığı için titan gibi lan. Adama bile bakamıyorum. Aa, eziyor beni. Aa, aa, ayağım. Ne oldu? Neyse. Şunun ağzının içine gireyim. He, o ne lan? Bücür bir şey girdi neyse. Ananın amı. Bir... O sırada o sırada kaka temizleyiciler. Ananın amı. Oğlum bizim adam bizim adam insan mı yiyor lan? Harbi. Bu tavuk olmasın oğlum? Yo tavuk abi benziyor. Bir yana tavuka benzemiyor. Zaten kim? Bak bak bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu pek, pek bok kafasına benzemiyor. Ay şey kafasına ee, şey kafasına benzemiyor. Tavuk kafasına. Harbi lan. Ama tavuğun kafası ya üf, neyse. Arka planda zaten e, diğer kişiler çalışıyor. Bok falan gönderiyor. Kaka, kaka yap, yapmak için. Neyse. Mide asitinden aldık da bunu. Yani şimdi mide asitine girmiş ya. Kemiklere dönüşmüş. Yok amına koyayım bilmiyorduk.
Neyse. Şunu alıp bir kakaya dönüştürelim de. İnşallah hayvan gibi bir kaka olmaz. Makineye koyuyorum. Tamam. Bir şey sorayım mı? Bizim adam harbiden insan yemiş. Lan! Ulan oluşan bok normal boktan büyük amına. Har. Harbi ya. O sırada ko korn. Sıçıyorum altıma. Kapıyı aç. Sıçıyorum. Sıçıyorum. Ananı. Sıçıyorum. Aa! Şimdi bir sürü bok yaptık. Evi temizleyeceğiz. Neyse gideyim de bir çapası ve e, eldiveni ve torbayı getireyim. Şöyle gideyim. Hayır, hayır. Şimdi Aspump'u çağırıyoruz. Aspump gel. Bizi çağırdıysanız çok büyük bir e, şey ettiniz. Çok büyük bir hata ettiniz. Çünkü sen de patlayacaksın. Uzaklaş bence. Ananın ama.
Oynayacak mı tenis? Bak tenis. Tenis.
Hı? Ee, uzaklaştım iyi olmuş. Parazitini çıkarak mı oğlum? Bilmiyorum ya. Koca, koskoca Titan bizim yani iki ırkında. Koskoca Titan. Ama bizim emrimizde. İkimizin emrinde olması için çekirdeğin hangi renk olması lazım? Ben nereden bileyim?
Bir şey kalmamış.
Hmm, mor renk bence. Oğlum Titan Melon kız değil ki. İlla kızların rengi mor. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Titan Melon yürü bakalım oğluşum. Senin ben ananın amanı. Ee, tamam ben kaçayım. Nereye daha karpuz kesecektik? Gel buraya. Onu bulabildim mi dedim sana. Yok. Gel lan buraya. Ana!